Luna Coin severler, hepinize merhabalar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Luna Coin ve Luna Coin Classic hakkında genel incelemelerimizi yapacağız. Güzel bir video olacak. Hazırsanız videomuza geçelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Luna Coin şu an %13.76 oranında bir artış gerçekleştirdi. Bunun öncesinde de TL bazlı 17 TL'lere kadar çıktı. Bunun da bilgisini sizlere verelim. Şurada fark ettiyseniz hacimde her zaman söylüyoruz. Hacimde artış varsa fiyatta artış olur. %270 oranında hacimde artış var. Bu ne demek oluyor? Yani burada insanlar gelip işlem yapmaya başlamış. Bu da yapılan işlemlerden biraz artış elde edebiliriz anlamına geliyor. Bu çok yüksek olursa çok ciddi oranda artışlar gerçekleşir. Evet, şöyle yakından da inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu biraz uzaklaştıralım. Şuradan yakınlaştırmışız, pardon. Evet, şimdi genel olarak baktığımızda arkadaşlar piyasa değeri 11 milyar lira, yani 11 milyar Türk lirası. Dolaşımdaki arzı o kadar az ki 709 milyon arzı var. Az önce Shiba Coin hakkında video çektim. 500 küsür trilyon arzı var. Ha, Luna Coin bir meme coin, o farklı bir şey. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar arzı çok az. Bu da ne demek oluyor? Luna Coin 8x, 9x yapabilir arkadaşlar. Bu boğa sezonunda daha da yüksek oranında X'lere sebebiyet verecek. Eğer Luna Coin en ufak bir toparlama alırsa 1. Topluluk desteği, 2. Ekibin güzel bir şekilde kontrol etmesi Luna Coin'i 150-200 TL bantlarına, hatta 300 TL bantlarına kadar getirebilir. Piyasa değeri buna elverişli. Onun dışında arzı arkadaşlar buna elverişli. Tabi şu an maksimum arzı sınırsız. Ama arzı basarlarsa o zaman çöp ederler. Ama yakımlarla birlikte arzı düşecek ve güzel bir şekilde artış beklediğimizi söyleyebiliriz. Tabi bu yatırım tavsiyesi değil. Kendi araştırmalarınızı yapın. Biz burada sadece kendi fikirlerimizden sizlere bahsediyoruz. Evet, bildiğiniz gibi Luna Coin zaten kendi ağı olan bir coin. Kendi ağındaki komisyonlar vesaire de buna katkı sağlıyor. Bir günlük grafiğe baktığımız zaman 13.68 bandından 17 bantlarını görmüş. Bir haftalık grafikte %23 oranında bir artış var. Bir aylık grafikte %23, bir yıllık grafikte %25 zarar vermiş. Bunları da göz önünde bulundurun. Şimdi Luna'yı inceliyoruz. Birazdan Luna Classic'e geçiş yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bunların ikisi de enkaz. Bunlar bir enkaz coin'i. Yani kim ne derse desin bunların ikisi de bir enkaz. Ha biz ne yapıyoruz? Enkazı değerlendirmeye çalışıyoruz. Daha önceden 60 zararda olup bekliyor da olabilirsiniz ya da küçük alsatlar yapıyor da olabilirsiniz. Alıp elinizde bekletiyor da olabilirsiniz. Ha ben şunu söyleyeyim, ben Solana'da aşırı derecede pişman oldum. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. 8 dolarları gördü. 8 dolardan alsaydım şu an köşeliktim yani. Atsaydım 1 milyon lira şu an köşeliktim. Olmadı. Ha yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Luna'nın çöküşünde bildiğiniz gibi Solana'da çöktü. Ortaya laflar atıldı işte. Luna'nın ekibinde Solana var. İşte ekosistemi bilmem ne falan filan. Kim kazandı? Borsalar kazandı. Binance kazandı arkadaşlar. CZ kazandı. Diğer borsalar kazandı ve akıllı olan 3-5 yatırımcı kazandı. Bize ne kaldı? Hiçbir şey de kalmadı. Bu oyunlara öncelikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bir coin mi var? Bir anda toz edebilirler. Bir anda o coin'i piyasadan silip yok edebilirler ya da işe yaramaz bir coin'i bir anda piyasaya taşıyabilirler. Bildiğiniz gibi 10 yaşında mı 12 yaşında bir çocuk yani meme coin kuruyor. 30 bin dolara satıyor canlı yayında. Birincisi bak biz ya hadi sen yaptın ya sen yaptın. 10 yaşını geç, 20 yaşında ol, 50 yaşında ol, 40 yaşında ol, 60 yaşında, 30 fark etmez. Birincisi video izletecek adamı nereden bulacaksın? Buldun diyelim. İkincisi coin'i nasıl kuracaksın? Hadi kurdun diyelim. Üçüncüsü kime satacaksın? Hadi sattın diyelim. Sen sattın, alacak piyasa 10 milyon bilmem ne, işte elinde bekleseydi 1 milyon dolar alırdı, 10 milyon dolar alırdı. Arkadaşlar kanmayın. Bunların hepsi oyun. Öyle söyleyeyim sizlere. Meme coin'leri ayakta tutmak için yapılan oyunlar. Ha yine söylüyorum. Bak şu an enkazda Luna ve Luna Classic enkazda ama kripto para piyasasında bir gecede enkazı en yukarıya taşıyabilirsin. Ya da bir gecede en iyi coin'i enkaza çevirebilirsin. İkisinin örneği de burada mevcut. Bildiğiniz gibi şimdi devam edeceğiz. Evet, bu bilgileri de verdim. Video ile alakalı yani alakasız değil. Bu bilgiler aklınızda bulundurun ki yarın öbür gün herhangi bir problem yaşamayasınız. Luna tarafında evet bu örnekleri verdik. Klasik tarafında evet bu da artış gelmeye başladı. Bu zaten artış gösterdim. Bu da artış göstermeye devam ediyor. Bunun şu an dolaşımdaki arzı 5,5 trilyon. Bak dolaşımda 5,5 trilyon. Toplam arzı da 6,5 trilyon. Burada da %97 oranında bir artış var. Bitcoin zaten şu an artışına devam ediyor. Bitcoin ve diğer altcoin'ler de artmaya başlarsa güzel ekmekler yeriz. Bak bu enkaz büyüyüp güzel yerlere de gelebilir. Ama tabi sabır lazım bunun için.
Ve bu hayale olduğu gibi kapılmamak lazım. Diğer kanalları inceliyorum. Abi öyle bir anlatıyor ki yani yok. Sanki böyle 500x, 1000x geçin. O iş yok. Bak Luna da aynı. Luna Klasik'te sadece şansınız yaver giderse kazanırsınız. Ekibe de bağlı, topluluğa ve şansınıza bağlı. Onun dışında yani belli olmaz. Bakarsınız bir günde 10x yaptı. Yapmaz demeyin, yapıyor. Dogecoin 10x yaptı. Yarın 10x yaptı. Ne yaptı? 100x. Bak 100x yaptı Dogecoin. Ondan sonra bir 10x daha çaktı, 1000x. Dogecoin 1000x'lerden döndü. Dogecoin'e kimse yani millet çekilişte 5000, 50.000, 100.000 Doge dağıtıyordu yani, öyle söyleyeyim sizlere. Evet, klasik tarafına da bakalım. Bir günlük grafiğimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunda da %7 oranda bir artış var. Bir haftalık grafikte %12'lik bir artış var. Bir aylık grafikte de %22'lik artış. Bir yıllık grafikte de vallahi %53, bunu alan kar etmiş, diğerinden <laughs> zarar, onu söyleyeyim. Ama şunları söyleyelim, arz olarak baktığımızda Luna'nın arzı daha iyi. Ama arza göre bazen her şey olmuyor arkadaşlar. Uluna diyor sözleşmeleri, Uluna. Sözleşmenin ismi herhalde Uluna. Evet. Bunda da nasıl beklentileriniz var sizlere onları da söyleyelim. Bunun da piyasa değeri 21 milyar arkadaşlar. Bu da oldukça düşük. Yani Luna'nın piyasa değerine gelmesi için 5x yapması lazım. Ha 5x bunda zaten yapma ihtimali yüksek. Eğer batırıp çöp etmezlerse 5x çok rahat bir şekilde yapılır. Ama bunda da ortalama en fazla göreceğini söyleyeyim sizlere 6-7x olur. Boğa sezonunda daha farklı x'ler atabilir. Bunun da bilgisini verelim sizlere. Videomuz genel olarak bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Güzel ve keyifli bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.